Gördüm şimdi.
Adam kendini öldüremedi. Orada bir de
Öldü öldü, tamam. Takım bitti bu. Takım galiba kalkamayacak bir daha. Evet. Arabaya gitsene direkt Croxy. Bak direkt. Direkt bir araba.
Ben gidiyorum.
Tamamdır, ben loot yapıyorum. Hemen lootumuzu yapalım. Nereden vurdu lan sana?
Watch out!
Gördüm gördüm.
Oğlum bu nasıl? Aa, nasıl ölmez lan o?
Baydım.
Oy helal sana. Da benim kitim yok, dur bakayım.
Git git, bir şey olmaz. Seni koruyoruz.
Yok gideceğim.
Takım burada sana.
İnşallah arkadaşını sür.
Göster lan. Güzel güzel, sıkıntı yok. Şu 4x sadece benim mi kullanamıyorum ya?
Çok iyi.
Ben...
4x'i ben no birim ya.
Ben bilmiyorum ben niye kullanamıyorum şu 4x'i. Yeter be, patlama be, ses yapma be.
Ha evlerdeler.
Nerededir bunlar, açıkta mı? Vallahi evlerdeler.
Bilmiyorum ki bakayım. Yok açıkta taşta Sasuke.
Ev ev.
Soldaki taştalar.
Hangi taş? Ben bekle, üstlerini tepelerini alacağım.
Büyük. O var ya. Ha.
Watch out!
Bende dürbün yok ha.
Tamam, go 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 go.
Arabadan atladı. Canı pat.
Sus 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 sus.
Lan içeri girdim.
Vuracağım. Diğer baygınlar nerede lan? Nerede öldü?
İki baygın vermedim mi?
Evet, biri bu işte, biri de nerede?
Biri de burada.
Watch out!
Oha oha. Geliyoruz Naruto Bey, geliyoruz, sıkıntı yok. Arkadaşlar güzelce lootumuzu yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde Naruto oynayalım. Gidelim, hepsini vuralım.
İler en az.
Tamam.
Geliyor finish'e. Ulan ne pusucu adamsın lan. Geliyorum bekle. İkiler en az hadi dikkatli olun.
Oğlum 10 olsunlar, ne olacak?
Alttalar Sasuke ya.
Sen oradan gireceğim, ben buradan, tamam mı? Bekle, bomba çekti, bekle.
Marked a location.
Bomba atacağım. Bir odaya bomba atacağım. Allah dur bana at. Bekle Sasuke. Birini bayacağım, beklesene be.
Tamam.
Şu bomba atayım şuraya, bekle be. Attım. Bana geldi.
Helal olsun. Bitti bitti bitti. Biz gidelim direkt, go. Go Croxy go. Bas direkt, ben sana söyleyeceğim nasıl süreceğini.
Ama adamlar çok fena pusucu ya.
Kardeşim o pusucular rahat ol yani bizde. Ha buggy, buggy gördüm sağda. Tekerlekten hocam görünmüyor çünkü.
Aa bak bak.
Tamam, inecek inecek. Tamam.
Hı.
Go.
Şunu basayım bir saniye.
Ben drop'a gidiyorum.
<clears throat> Bas canına. Gel sal bana.
Oy.
Uy. Onda dürbün var mı?
KS lan adam. Oğlum ne güzel oynuyorum lan. Arkadaşlar 8 kill'imiz var.
Helal lan.
Naruto biraz sal, video çıkacak kardeşim. Allah Allah. Sal sal diyorum, sakin ol. Adam varsa tamam, durma orada, durma.
Aa adam burada gel.
İlerle, geliyoruz.
Gel çıkıyorlar ama oradan. Gelmen lazım.
Tam nereye doğru geliyorum zaten şu an. Çok uzaksın lan.
Roza doğru gidiyor. Kovalıyorum ben.
Kovala kovala tekerlekleri al.
Tamam tamam.
Ay fazlalar ha. En az iki. Döndüler bana, döndüler getiriyorum.
Oğlum sen neredesin? Lan sen haritada
Sağda sağda Sasuke.
İki aynen.
Sağ.
Bak sandayım. Durun geliyorlar durun.
Tamam. Vallahi geliyorlar, çok fazlalar.
Oha 4.
Tamam gelsinler biraz daha. Öyle bir kötü sprey yaptım ki.
Hayır gidiyor ben de
Bitti.
Helal lan Sasuke.
Helal. Helal lan.
Ulan başta çok kötü sprey yaptım lan. Bir de sen haritada görünmüyorum ben de.
Ulan bunlar var ya bana fırlatı sandı ha. Ha haritada üstte geziyordu komple.
Vallahi aynen. Çok kötü gözüküyordun haritada, böyle dolaşıyordun.
Tam bak etraftan baktım ben.
Mermiler adamların ortasından gitti. M3 ben bir alayım. Adamların loot'u da loot ha. M3 nerede?
Proxy geldim kanka.
Full bana baktılar ya.
Ben yattım yere ya. Adamların ortasından geçti mermi.
Ama adamları nasıl çektim size?
Helal olsun demek istiyorum.
Ya.
Harbiden güzel çektin. Sen git git başka yere git Naruto. Şimdi vuracak. Aa tek mermi yedi diyecek. Ha arkadan sıkan var.
Oba.
Tepeden sıkan var Naruto. Flankli istiyorsan adamları. Göremiyoruz. Bizim de güzel açılmamız lazım.
Burada Sasuke bak hepsi orada.
O en az 2 en az 2.
Gel oynayalım gel.
Vurayım mı? Bayım bir tane.
Vur bay. Bay bir tane bay. Bunlar az değil fazla ha.
Nasıl atmıyorlar ya.
Bay bay vur bunları. Ama yatmalarının sebebi yere yatmışlar ya, bir de tepedeler.
Evet aynen.
Ha birisi açıkta.
Diğeri de 1-7 ağaçta.
Prox gördüm, bunu vurursun. Yere yatmış.
İşte bu ağaç arkadaşım diyor.
Önümüzdeki insan mı orada?
Arkadaşım diyor bak bu ağaçta.
Gel diğerlerine gidelim. Sakin ol.
Ben bayılabilirim yine bak haberin olsun.
Yanın az olabilir. Rahat ol, rahat ol. Arkaladık. Bas canını sen, rahat ol. Canını bas.
Yedi bir tane daha. Vur oğlum vur vur. Bak yere yatıyor ağacın orada.
Bu başkası.
Helal son bir. O da orada o da orada vur.
Bitti.
Helal.
Bitti mi?
Bitmedi, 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 bitmedi.
Evet. Lan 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 lan.
Alan kötü yerde ya. Çok pusucu olacak. Aa bak. Canını bas, sakin ol.
Ben bayıldım ha.
Vuracağım.
Bana odaklandı. Helal.
Canı birdi lan zaten.
Oğlum kalsana.
Bas canını iyice. Bizim tekerlek gitti.
Benimkinin canı az arabanın.
Biz bununla gideriz ya Croxy'yle.
Geliyorum. Geldim ben.
Crox sattık sen ama sen dolaş ya. 2-3 yelek bulsun kendine.
Kanka sıkıntı yok ben yürürüm yani.
Ha sen suvar yap ya.
Kanka. Adam bulacağım ben.
San. Aa Deniz.
Hayır.
Bura.
Ah!
Ne diyor?
<laughs> Turkish Hello diyor sonra sövdü şerefsiz.
<laughs> Aga be, eskiden burada şey olurdu, bazı görevler olurdu. Aç falan derdik.
Hangisi lan?
Bak şurası, hatırlıyor musunuz? Oğlum en iyi zamanlardı ya.
Aa doğru lan, kuş değil mi?
Bu kuş muydu neydi hatırlamıyorum da.
Kuş.
Ah be abi.
Adam oğlum bunu.
Marked a location.
Aa denize denize.
<laughs> Suda
İki
Watch out!
var.
Baygın baygın denizdeki.
tane var. İki tane, hayır iki tane var.
Bekle.
Gördün mü?
Ha göstereyim.
Watch out!
Sen iş yeri yapsana ya.
Bekle.
Baygın mıymış o?
Göremiyorum eşler. Çünkü çok derinde ya.
Havadaymış.
Bize gözüken biri yok.
Allah lan bu tarafa gelmiş lan.
Onlar da finish yedi büyük ihtimal.
Finish yiyor mu? Finish yiyor mu? Geldim.
Yiyemem yemem. Tam cover'dayım. Ya iş yeri yaparken vurdu ya.
Çok tehlikeli. Sal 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 sal.
Önümüze çıkarlar bunu. Bir sıkan vardı, duydunuz değil mi?
Go go alanı. Evet.
Şuralardan bir yerden sıkıyordu.
Watch out!
İsmini fark ettin mi?
Watch out!
Yo.
İsmi neydi biliyor musun? PUBG ailesi. El ayak gitti benim.
Evet. Oo.
Oğlum çok kötü ya. Bak dediğim gibi çok pusu çıkacak.
Buralar çok pusucu vardır ha.
Nane <laughs> yedik yemin ederim.
Bakıyoruz.
Sağa sola her yere refleksiniz olsun bak.
Sola dikkat edin de. Gelin benimle ya buraya.
Beraber beraber. Ben gireyim şurada yatayım, beni hiç kimse daha görmez. Burası iyi lan, herkes böyle bir yer bulsun beklesin. Burak sen bana yakın ol da.
Oğlum ne beklemiş, kalk ya lan.
Ne geliyorum kanka.
Lan ne kalkacak şimdi, adamlar yatıp vuracak bizi.
Oğlum kalk lan. Yat yat.
Bak gördün mü?
Yat oğlum yat.
Alan yerleri çok efsane.
Aa sol sol sol.
Watch out!
Ne yapıyor?
Şu duvarlar var ya, içeri girdi.
Watch out!
Tamam.
Alan inşallah oraya kapatmaz mı?
Allahu Lan.
Nerede?
Aa yerde yatıyor bak.
Watch out!
Bak tam işaretinde yerde yatıyor.
Lan ne oluyor?
Onu vurdu.
Oğlum senin vereceğin infoya.
Naruto ölme.
Ölmez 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 ölmez.
Hayır oğlum, burada pusuyorlardı, pusuyorlardı.
Tamam kal orada kal orada. Bak işte bir anda bunlar olacak, gördünüz mü arkadaşlar?
Baba baba. Tam bunu baydı.
Sonra vurdum diye dolaşacaklar ha.
Tut bir. Solda galiba.
Watch out!
Aa bak Sasuke. Buraya bak.
Watch out!
Evet.
Yok böyle bir şey yok.
Crocs gel.
Dur geleceğim geleceğim. Geldim. Naruto ölüyor ama.
Tut tut tut, tutarsın tutarsın oğlum. Sisleri bekletiyorum. Aa vuradım.
Lan bekliyorlar bekliyorlar.
Al.
Bir anda çıkıyorlar ortaya, kalacağız böyle.
Atın sislerinizi direkt gidin.
Yok ki bende.
Tam bir sağımız var bir
3 tane
Sağa dikkat.
solumuz.
var, attım. Attım attım, 3 tane var.
Bak sola Naruto baksın, sağa biz bakıyoruz hadi. Hadi girdik ya, rahat ol.
Bayacağım. Bomba attı.
Sağ taraf zıplıyor, öldürecekti bizi.
Çok iyisin.
Helal be size. Helal lan size. Helal lan size.
Of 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 of.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi vallahi güzel bir şekilde bitirdik ya.
PUBG valisi.
Gördünüz bak daha alan çok büyüktü. Dedim ki bu maç çok pusucu olacak ve yani ayıcılık desem var yani. Var ya beyin var ya. Yani gördüğünüz gibi güzel bir şekilde winimizi aldık. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizleri. Bay bay.
Minimum, minimum slow, minimum, minimum stress.